Siyah elbisesinin etekleri rüzgarda dalgalanıyordu. Kumral saçları bir tokayla sımsıkı bağlanmamış olsaydı ne güzel eşlik ederdi eteğine. Yanına yaklaştım. "Merhaba," dedi. Çekik gözleri gülünce daha da küçülmüş, göz bebekleri kirpiklerin arasında kaybolup gitmişti. Az sonra öleceğini bilseydi yine de böyle sıcak gülümser miydi acaba? Niyetimi belli etmedim tabii. Son saatlerinde istediği kadar şımarmasına izin verdim. Bu onun hakkıydı. Anlamışsınızdır. Ben bir katilim. Polislerin 5 yıldır yakalamaya çabaladığı fakat bir türlü yakalayamadığı bir seri katil. Katil kelimesini pek sevmem aslında. Ben kendimi sanatçı olarak tanımlarım. Kurbanlarım da sanat eserlerim. Onları bir sanat galerisinde sergilemesem de herkesin görebileceği yerlere bırakırım. İnsan neden birini öldürür? Kıskançlıktan mı? Kızgınlıktan mı? Hırstan mı? Hastalıktan belki de. Her katilin bir sebebi vardır mutlaka. Sebepsiz yere öldürmedim şimdiye kadar. Ya da her seferinde bir sebep yarattım diyelim biz ona. Hem deli miyim kardeşim ben? Durup dururken katil olayım. Şimdi soracaksınız. Neden katil oldum peki? Bazı insanlar küçükken polis olmayı ister. Hatta bazıları çıtayı daha da yükseğe çıkarır. Ajan olacağım der. Ben hep katil olmak istemiştim. Yok yok, boşuna beklemeyin. Çünkü bu klişe cümleyi kurmayacağım. Günün birinde katil olacağımı rüyamda görsem inanmazdım ben küçükken. Alelade bir çocuktum. Her çocuk kadar yaramaz, her çocuk kadar afacan, her çocuk kadar saftım işte. Benden bir baltaya sap olmayacağı daha o yıllarda belliydi. Zavallı anam az uğraşmadı beni adam etmek için. Şimdi kalksa görse, ülkeyi seri cinayetlere boğan oğluyla övünürdü belki de. Uzun lafın kısası, sonradan geldi bu istek bana. Ulan dedim kendi kendime. Bu yaşına geldin hala dikiş tutturamadın. Anca karı kız peşinde koş. Bu cümleyi annem söylemişti de oradan kalmış aklımda. Sen anca karı kız peşinde koş. Bu ayda bir iş bulmazsan baban kapının önüne koyacak seni, bunu böyle bilesin. Sesi kulaklarımda hala rahmetlinin.
Neyse, dağıttım yine konuyu. Ne anlatıyordum? Ha, uzun lafın kısası diyordum. Amaçsızca geçen hayatıma bir renk katma çabam bir gün izlediğim bir filmle değişiverdi. Gerçek hayat hikayesiymiş üstelik, iyi mi? Daha bir etkilendim. Adamın biri zevk için öldürüyor. Önce hayat kadını olan annesinden intikam almak için sadece hayat kadından öldürürken bir de bakıyorsun önüne çıkanı deşiyor adam. Polisleri bir ters köşe edişi var ki evlere şen. Her cinayetini başka bir yöntemle işliyor. Ara ki bulasın yani. Bir de yardımcısı var valla. Sanki yardımcısı adamdan daha fazla psikopat. Durun, filmin adı neydi? Neyse neyse. Film tanıtımına dönmesin iş. Ne diyordum? Gece rüyalarıma girdi katil. Ben de yardımcısıymışım. Altını üstüne getiriyorduk dünyanın. Artık nasıl eğlenmişsem rüyamda, gözümü açtığımda sırıtıyordum. Olur mu ulan? Dedim kendi kendime. Olur mu? Olurdu vallahi. Tamam tamam, çok ısrar ettiniz. Anlatıyorum ilk cinayetimi. O aslında tam bir komediydi. Bir gecede damarlarıma dolu veren öldürme isteğini bastıramayınca harekete geçmeye karar verdim. Gecenin karanlığında sokaklarda öldürmeye müsait birini bulurum herhalde dedim ve attım kendimi dışarıya. Yok kardeşim, bir Allah'ın kulu da olmaz mı sokaklarda? Yok. Issız sokakta bir aşağı bir yukarı belki 50 tur attım. Çıkmıyor karşıma hiç kimse. Hayır, çıksa sanki nasıl öldüreceksem ne bir plan var kafamda ne de elimde bir cinayet aleti. Bulurum ben onu haklamanın bir yolunu. Sessizliğine güvendiğim sokakta böyle böyle diye 2 saat devirdim. Sonra baktım, uzaktan salına salına bir adam geliyor. Burnunun ucunu zor görüyor. Kafayı çekmiş belli ki. Tam benlik anlayacağınız. Önünü kestim. Sen kimsin yahu? Diye bir şeyler söyledi. Adamdan gelen alkol kokusuna zar zor dayanıyorum. Bir sivrisinek falan olsa karşısında bir soluma da gebertir. O derece içmiş herif. Aklımca korkutmak için bir iki laf ettim. Şimdi hatırlamıyorum ne dediğimi. Adamda ufacık bir korku belirtisi yok. Bir de hangi hayvana benzeteceğime karar veremediğim bir sesle kahkahayı basmasın mı? İyice elim ayağıma dolandı.
Elimle ağzını kapatmaya çalıştım. Tamam, etraf ıssız da adamda bir ses var. 7 mahalle öteden duyulur. Sımsıkı bastırdım elimi ağzına. Kahkahaları kıkırdamaya dönüştü ama susmadı bir türlü herifçioğlu. Yuvarlandık birden. Bir görseniz adam üstte, ben altta, ben üstte, adam altta, tıkır tıkır gidiyoruz. Sanki Kartal Tibetli Hülya Koçyiğit çayırda çimenlerin üzerinde yuvarlanıyor. Fonda bir şarkımız eksik. Ah ne güzel, ne güzel seni sevmek. Ah ne güzel, ne güzel diye. İyice kafam attı. İlk iş yuvarlanmaya bir son verdim. Gavur ölüsü mübarek. Sağa itiyorum, sola itiyorum, çıkamıyorum adamın altından. Onun hali benden beter. Sızdı kaldı üzerimde. Madem sızdım be adam, çeneni de kapatsana. Adam uykusunda bile konuşuyor yahu. Uzatmayalım. Çeşitli uğraşlardan sonra kurtardım kendimi. Yolun ortasında boylu boyunca yatarken başladı yüzüme bakmaya. Hay Allah, pek de şirin yahu. Öldürmesem mi ne yapsam? Olur mu canım öyle iş? Öldürmeye çıktık madem, öldüreceğiz. Sırıtma öyle pişmiş kelle gibi. İstediğin şirinliği yapabilirsin. Kafaya koydum, seni bu gece öldüreceğim. Önce boğazını sıkmaya başladım. Ben sıkıyorum, o sırıtıyor. Gözleri yuvarlarından fırlayacak herifin umurunda bile değil. Tepinmiyor bile. Böyle de hiç tadı çıkmaz ki. Baktım olmayacak, kaldırdım adamı yattığı yerden. Zar zor evinin adresini aldım ağzından. Şanslı adamım vesselam. Evi dağın başında müstakil bir ev çıktı. Allah'tan yalnız yaşıyormuş. Etrafta konu komşu da yok. Çöpsüz üzüm yani. Tam yatağına yatıracağım. Çişim geldi demesin mi? Tuvalete de götürdüm. Sözde adam öldüreceğiz. Bakıcı olduk resmen. Sabaha kadar başında bekledim. Gece bir kere daha tuvalete götürdüm. Ulan sen bir ayıl. Bak ben sana neler edeceğim. Sonunda sabah oldu. Adamın horlamaları azaldı. Hafif mahmur gözlerini araladı. Tam karşısındaki sandalyede beni görünce şaşırdı. Gece birlikte içti adamlardan biri sandı beni. Öyle olmadığını anladıysa da artık kaçışı kalmamıştı. Dedim ya, ilk cinayetim komedi filmi gibiydi. Bu yüzden diğerlerini uzun uzun planlayıp öyle çıktım yola. Prensipli adamımdır. Hiç yaşlı insan öldürmedim mesela. Yaşlılar başımızın tacıdır. Canım dedem geldi aklıma şimdi. Oy dedem benim.
Laf lafı açıyor ya, fazla karıştırmadan konumuza dönelim biz. Öldürdüğüm kişilerin öyle topluma zararlı, tacizci, tecavüzcü, hayat kadını falan olmaları da şart değil. Ha, öyleleri de vardı elbette. Öldüreceğim insanları seçerken onlarda beni işkillendiren bir şeyler var mı diye bakarım. Ne konuşurlar, nasıl konuşurlar? Bu çok önemlidir mesela. Canımı sıkmalılar, tepeme attırmalılar. Biraz da inatlaşmalılar. Gıcık olmalıyım anlayacağınız. Sinirden gözüm dönsün yeter. Bu yüzden kurbanlarımla önceden muhakkak bir samimiyet kurarım. Artık ondan sonra Allah ne verdiyse. Aradan geçen yıllar boyunca bir sürü insanı öldürdüm. Saydım aslında başlarda. Cinayetlerimin sayısı iki haneli olmaya başladıktan sonra bıraktım ben de saymayı. Önceleri sadece öldürürken, sonraları işin içine azıcık gizem de katmalıyım deyip bir ritüel oluşturdum kendime. Neymiş efendim? Kurbanlar her seferinde başka silahlarla ve yöntemlerle öldürülüyor. Fakat cesetler hep aynı pozisyonda bırakılıp kucaklarına kırmızı bir gül bırakılıyor. Nedenini sormayın hiç. Onu da bir filmde görmüştüm. Yoksa bir romanda mı okumuştum? Ama neyse işte. Gizemli görünsün istedim. Bazen sıkılıyorum bu ritüelden. Keşke daha afili bir şeyler bulsaymışım diyorum. O kendini bilmez polisler güllü katile çıkarttılar adımı. Böyle lakap mı olur yahu? Düşünüyorum da önemli olan lakabım değil aslında. Önemli olan beni hala yakalayamamış olmaları. Aslında polislerin bana teşekkür etmeleri gerekir. O monoton hayatlarına biraz renk getirdim. Vatandaş da sayemde seri cinayetler görüyor. Başka ülkelerin ilk seri katili kimdir bilmem de övünmek gibi olmasın bizim buralarınki benim. Şimdi gelelim sana. Etekleri ahenkle dans eden kız. Daha bir hafta oldu tanışalı ama çabucak sevdalandım bana. Aşkitomlar, tatlışkomlar, iğrenç. Kimseleri de beğenmez. Herkese bir kulp takar. En güzel kendisi. Tam bir gıcık. Tamı tamına benlik yani. Telefonumun karıştırılmayan bir köşesi kalmadı. Hayır, kolayını bulsa bir de konum belirleme aleti takacak kıçıma. Nereye gitsem yattığı yerden izleyecek beni. Aslında bir ay kadar sürdürmeye niyetliydim bu aşk masalını ama yok arkadaş, çekemeyeceğim. O tombul göğüsleri bile vazgeçirmez beni. Bugün bu iş bitecek.
Bu ıssız deniz kenarında buluşma teklifi iyi oldu aslında. Hanımefendinin bana bir sürprizi varmış. İlle de burada buluşmalıymışız. Hay Allah'ın şaşkolozu. Asıl ben ona hayatının sürprizini yapacağım. Haberi yok. Bir haftada canımdan bezdirdi şımarıklıklarıyla. Biraz sonra o da diğerlerinin yanında yerini alacak. Bilmem hangi markanın bilmem kaçıncı kreasyonu bilmem kaç bin liralık koca çantasından çıkardığı kutudaymış sürprizi. Hey zavallım. İyi, hadi gönlün olsun, ver bakalım neymiş o. Aşkitom, bu kurabiyeleri senin için kendi ellerimle yaptım. Hayatımda ilk defa mutfağa girdim. Bak, beğenmezsen söyleyeceksin ama, tamam mı? Aslında eminim beğeneceğine. İlk kez kurabiye yapmış olsam da bu işte de harika olduğuma karar verdim. Tadına bakmayacak mısın? Hay senin kurabiyeni. Aa, beğenmez miyim hiç tatlışkom? Sen yaparsın da güzel olmaz mı hiç? Bak yedim bile bir tane. Al işte bir tane daha yiyorum. Nefis olmuş. Ellerine sağlık. Ne berbat tadı var ya şu meretin. Böyle kurabiye mi olur? Yeter artık, tamam. Bitsin bu işkence. Hadi güzelim. Şimdi sıra benim sürprizimde. Ne oluyor lan? Nefesim kesiliyor. Öküz oturdu sanki böğrüme. Midem de bulanıyor. Ey, kusacak mıyım? Terde bastı. Ulan ne oluyor? Ne bakıyorsun kız, yardım etsene. Bana bir şeyler oluyor. Dizlerimin bağı çözüldü yeminle. Sırıtıyor mu öyle? Evet evet, sırıtıyor. Ulan bir iş var bu işin içinde. Kızım ne yaptın sen bana? Şşt, korkma aşkitom, hiç canın acımayacak. Sen de diğerleri gibi birkaç dakikada öleceksin. Dur dur, panikleme hemen. Debelenmek kurtuluş değil. Kaçamazsın artık. Ah, siz erkekler ah. Ne zaman öğreneceksiniz biz kadınlardan korkmanız gerektiğini? Hepiniz de aynısınız. Her seferinde düşüveriyorsunuz tuzağıma. Dur dedim ya aşkitom, çırpınma. Çırpındıkça daha çok acı çekersin. Akışına bırak. Son saniyelerinde bana söylemek istediğin bir şey var mı cicim? Yok mu? İyi, zaten vakit de yok son söze falan. Daha son nefesini verirken fotoğrafını çekeceğim. Koleksiyonumda senin kadar karizmatiği yoktu. Gülümse aşkitom.